Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Geçtiğimiz günlerde Roketsan, özgün ve etkili bir çözümü kamuoyu ile paylaştı. Cirit ve UMTAS füzelerini aynı kulede bir araya getiren Yalman silah sistemi gelecek vaat ediyor. Zira dizayn felsefesi, Türk kara birliklerini ve muhtemel ihraç portföyünü, özellikle hibrit harp ve harekat ortamında, geniş spektrumlu tehditlere karşı büyük ölçüde takviye edecek. Ayrıca Yalman, yapısal özellikleri nedeniyle çok önemli ve esnek harekat tasarılarına da uygun. Yalman'ın prototipi, ciddi ve esnek bir ateş gücüne sahip. Cirit, hızlı ve dinamik yapısıyla, UMTAS da I R, kızılötesi görüntüleyici arayıcı, başlığı, üstün güdüm kabiliyeti ve farklı harp başlıkları seçeneklerinde yüksek tahrip gücü ile ön plana çıkan çözümler. Ancak Yalman, prototipinden çok daha fazlası olmaya aday. Taktik tekerlekli ya da paletli, zırhlı kara harp platformlarında kullanılmak üzere geliştirilen tek kule ve farklı silahlar kombinasyonu kapsamında önümüzde iki ana dizayn felsefesi ve harekat tasarısı esası bulunuyor. Bunlardan ilki, Amerika Birleşik Devletleri envanterinde bulunan, alçak irtifa hedeflere karşı hava savunma görevleri icra etmek, bunu yaparken, aynı zamanda kara hedeflerini de ateş altına alabilecek kabiliyete sahip olmak üzere dizayn edilen, taktik tekerlekli Stryker zırhlı muharebe tabanlı çözüm. Bahse konu platform, manevra birliklerine eşlik ederek koruma sağlamak üzere tasarlandı. Birçok önemli rakip arasından sıyrılarak başarılı olan Leonardo D R'sin çözümü, Hellfire füzeleriyle birlikte Stinger alçak irtifa hava savunma füzeleri ile otuz milimetre çapında bir uçaksavar topunu ve yedi virgül altmış iki milimetre çapında bir makineli tüfeği, güçlü ve esnek bir konfigürasyonda bir araya getiriyor. Terminator iki, dokuz M yüz yirmi Ataka güdümlü tank savar füzeleri, iki adet otuz milimetre top, iki adet bombajatar ve yedi virgül altmış iki milimetre bir makineli tüfek ile tam bir kara harp aracı. Terminator ikinin yeni varyantlarının T yetmiş iki yerine T doksan ana muharebe tankı platformları üzerine kurulacağını da ekleyelim. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.